Kaç santim abi? Bak terbiyesiz terbiyesiz sorular sorma oğlum. Ne santim lan? He? Kilometre lan, K M yazacaksın oraya.
Ha, okuyan adam, okumayan adam. Okuyan adam işsiz, okumayan adam aylık altı yüz bin alıyor. Ya işte böyle. Beyin olacak, beyin.
Burnuma laf söylüyorlar ya.
Bak.
Burnuna mı?
Evet.
Benim de söylüyorlar biliyor musun?
Ya kalp şeklinde
Benim de söylüyorlar. Da sizin burunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar? Benimkini o zaman...
diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum üçüncü fotoğrafta. Yani bırak yorum olarak insanlar bunu Google'a yazdığında böyle bir şey.
Ayağımız yerden kessin dedik. İyi kesti. Sanayiden çıkamaz olduk amına.
Senin ananı...
Yok abi yine herkes dışarıda. Bu kamu spotlarını falan yanlış yapıyorlar abi. Çok nazik. Evinde kal Türkiye'm falan yanlış. Dışarı çıkarın amına koyayım Türkiye diyeceksin. Dışarı çıkarın diyeceksin. Kaynanası yüz sekiz yaşına kadar yaşasın Türkiye diyeceksin. Kimse çıkmaz. Sevgili Yunanistan, neden barış varken, kardeşlik varken siz bizi her sabah haberlerde tehdit ediyorsunuz? Ulan yüz otuz metrekare üç oda bir salon kadar ülkesiniz, size adaları vermesek balkonu da mutfağa katacaktınız. Benim bizim ordumuz böyle, bizim ordumuz şöyle. Lan senin nüfusun kaç ki, ordun niye olsun senin ya? Elime mikrofon alıp Eyüp Sultan Camii'nin oradan aşağı insem desem ki savaş var. Ordunun üç katı adam toplarım zaten. Sadece üniversite sınavını kazanamayanları alayım arkaya, Atina'ya kadar giderim ben. Bak bak tanklarla girerlermiş İpsala sınırından. Ulan sen daha İpsala'ya geldiğinde o tankın lastiklerini sökerler de anlayamazsın. Ne oldu bu amına kodum tankı neden gitmiyor acaba dediğinde uyanırsın. Bu millet sapanla jet kovaladı darbe günü ya. Biri tehdit eder, biri mecliste Türk bayrağı yırtar. Ey Allah'ım yarabbim, yemin ederim arkadaşına misafirliğe gidersin de dört yaşındaki kardeşi seni döveceksin. <laughs> Yapar ya. Aynı onun gibisiniz ya. İnsan en kötü bir tarih kitabı açar ya. Bakar bunlar der karadan gemi yürütmüşler. Bunlar der deli der amına koyayım. Bunlarla uğraşılmaz der. Ki altı yüz sene önce yapmışız bu mevzuyu ya. Düşünsene şimdi o tabandan gemi geçiyor. Nasıl bir özgüven, ne yaptınız? Hızlandırılmış yüzme kursuna mı yazıldınız hepiniz ya?
Tamam senin. A, A bir, B bir, B iki, B üç, K, S bile var bende. S ne ya, T ne ya? Skor.
Hadi bakalım, hadi gel, gelme. Ee.
Baba ne yapıyorsun baba?
Amına kodumun çocuğu bir yerde durmuyorsun.
I'm fast as fluff, boy. Still fast as fluff, boy.
Yakıt kaç para oldu?
Yakıt kaç para oldu? yedi doksan yedi oldu abi.
Sen bize bir üç buçuk liralık versene oradan.
Erkek ya!
Liralık dedi ya.
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Kadınlar biliyor, bir dakika. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi bir lira doksan kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Ya, nereye uçuyor Türkiye?
Ya senin sikini pranalar yesin ya. Adam
Global olduğunu unuttum.
Utku A W P var tutuyor Utku.
Nerede? Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık olmaz, hep mi bu bahtım kara. Civranın yalısında vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam.
Gece gökte dağ gibi.
Uy sikimden onu ne alaka amına koyayım. kırk, kırk yıllık şarkıya nota yazdın. Ay ben senin defterlerini sikeyim ya. Vay amına koyayım ya. Gökte yarak idimiş. Yarak ne alaka amına koyayım.
Ya uçan kartallar siksin senin inanı ya. Amına koydu şarkının ya.
Kaçırıyorum ben.
Ben de, ben de diyorum bu ne diyor amına koyayım diyeyim. kırk yıllık dinlediğim şarkı ben de mal gibi dinliyorum amına koyayım. Vay dedim sikeyim ben onu ya.
Vay Sparta
Anam gözlerimden yaş geldi.
Adam bombayı kurmuş yeri duyuyorum.
Gökte kartalmış. Gökte kartal olacağına adam olunca amına koyayım gökte kartal ne ya?
Abi sevle sevle nereye gidiyor?
Doğru diyorsun amına koyayım. Gökte kartal dedim. O nedir amına koyayım? Amına koyduğumun şeyi sırtından vuruyorsun ha.
Ay anam ay.
Sen şeyi söyle kardeşim, şu Ajdar'ın şarkısı vardı ya Çikitamuz.
Eko eko eko.
Gökte Çikitamızı dinle bakayım.
Ben bu kısmı direkt YouTube'a atacağım bugün. Of.
Ula ben de yok ben de şaşırdım dedim kırk yıllık şarkı amına koyayım dedim ya ne zaman değişti? Ben de ciddiye aldım dinliyorum amına koyayım.
Anam her yerim abi.
Ya Ercan ne nasıl sikeyim bir, bir gülme ya. Ya kulaklarımın zarını siktin ya. Oy ananı sikeyim. Allah belanı versin senin ya.
Abi ölüyorum ben.
O nasıl bir gülme ya?
Başım dönüyor lan. Anam.
Başım dönüyor. Abi ölüyorum ben.
Tamam Allah belanı versin sus sus amına koyayım.
Konuşmuyorum bak. Bu gay mi?
Saygı nasıl Saygı duyulur mu lan?
Bu gay mi? Bu gay mi? Abi. Beni kandıramaz kimse.
Abi.
Adamlar diyor nerelisin diyor, memleketim yok. Adın ne diyor bilmiyorum diyor. Yolcuyla konuşmam. Yolcu benim koltuğumu kırar, camımı kırar. Arabanın içine balgamlı tükürür. Dişini kurcalar atar, maskesini atar, burnunu siler atar, tırnağını keser. Koltuklara kanı akıyor. Üç dört tane koltuğunda kan var. Aidat kanı. Aidat yok mu? Bina aidat.
Evet abi.
Ondan bile var. Ben gidip yolcuya niye kanın aktı demem. Çünkü kardeş ekmek yiyoruz. Sekiz tane koltuğum kırık orospu çocuğu.
Aynen abi.